Merhabalar, bugün size Akbük'te fırsat bir dubleks daire sunumuna geldik. Dairemiz 2+1, full eşyalı, manzaralı, merkezde, havuzlu, konum itibariyle iyi bir yerde, her yere yürüme mesafesinde. Denize de dediğimiz gibi takribi 1,5 kilometre mesafede. Bu kısımda güzel bir peyzaj alanı bırakılmış. Sitemizde yaz kış oturan mevcut. Aidatımız 650 Türk Lirası. 40 metrekare burada bir havuz var. Havuz kullanım alanımız hemen arkamızda gördüğünüz gibi. Sitemizde konu komşuluğumuz gerçekten çok güzel. Buradaki komşuluk ilişkileri, hani birbirleriyle alışveriş yapıyorlar. Gezme, tozma, bunlar çok önemli şeyler. Bunları da ibare ederim size. Çünkü genelde ev alacağınız zaman soruyorsunuz. Sağ komşum kim, sol komşum kim? Yani buraya geldiğiniz zaman komşuluk ilişkilerinin gerçekten muazzam bir sitede olduğunu göreceksiniz. Fiyatımızı söylemedik. Fiyatımız nedir? Fiyatımız 3 milyon 350 bin Türk Lirası pazarlıklı. Gerçekten kelepir mahiyetinde. Şu an bu sitede bir tane daha satılık dairemiz var. Hani onunla aşağı yukarı arasında bir 1 milyon gibi bir fiyat farkımız var yani. Gerçekten dediğimiz gibi kelepir bir daire. Bu sene yönetim toplantısı yapıldı. Yönetim toplantısında kararlarda da bu sitemizin dış cepheleri değişecek. Onu da size takdim edelim. Arsamız burada takribi 2 dönüme yakın bir arsamız var. 2 tane bloğumuz var. Merkezi bir konumdayız. Kedi su içiyor. Rahatsız etmeyelim onu. Gel biz buradan geçelim. <laughs> Hemen buradan geçelim. Küçük bir çocuk havuzu alanı buraya konumlandırılmış. Havuz alanımız dediğimiz gibi 40 metrekare. Sessiz, sakin, çok güzel bir sitedeyiz. Birazdan size dairemizi takdim edeceğiz. Fiyatımız 3.300.000 Türk Lirası pazarlıklı. Dairemizde görüşmek üzere. Havuz kısmını tanıttıktan sonra dairemizin içerisine geçiş yapıyoruz. Dediğimiz gibi dairemiz eşyalı 2+1, şu an Akbük'ün en kelepir 2+1 dubleks eşyalı dairesi. İçeri girmeden de fiyatı tekrar söyleyeyim. 3 milyon 350 bin Türk Lirasından pazarlıklı. İçeri giriş yapıyoruz. Evimiz dediğimiz gibi gördüğünüz üzere komple eşyalı bir şekilde kalıyor. Mal sahibimiz yurt dışında, kendisi İngiltere'de. O da bizim gibi yerli bir vatandaşımız, evini satılığa çıkardı. Biz de size sunalım istedik. L şeklinde burada bir tezgah alanımız mevcut. Bütün beyaz eşyalar burada kalıyor. Gördüğünüz bütün eşyalar hatta kalıyor burada. Belki işte kişisel eşyalarını alır. İşte alet erdevat takımını alabilir. İşte ufak tefek işte giyim takımını alabilir. Veya zaten istemezsiniz yatak, yorgan, çarşaf. Götürmeyecek bunları ama bunlar gidebilir. Bir TV ünitemiz var burada. Klima, iki tane evin kliması mevcut. İki tane klima yerimiz burada. Alt katta burada kapımızın arkasında bir tuvalet alanımız var. Oraya da göstereyim. Alt kısmımızın takribi metrekaresi de 45 metrekare toplamda. Hemen bu küçük tuvalet alanımızı göstereyim. Kapı girişimizin arkasında. Kullanışlı bir ev. 4 kişilik bir masa takımımız buraya bırakılmış. Yani bunu burada kaldırabilirsiniz. İçerisi daha bir ferah olacak. Koltuk takımları değişebilir. Kendisi ilk aldığı halde duruyor. Yani buraya çok güzel bir L koltuk çok şık duracak buraya. Hani bunları kaldırabiliriz. Kullanılan ne var mesela burada? Her şey gerçi yeni burada. Televizyonu yeni aldı, fırını yeni aldı. Bunlar da yeni sayılır ama şu birkaç ürünü burada yeni aldılar. Mutfak kısmımız hemen arka tarafa bakıyor. Aydınlık. Sitemiz zaten havuzlu, tam merkezde dedik.
Teras katından zaten full bir deniz manzarası var. Orta alanda L şeklinde gene bir balkon alanımız mevcut. Buradan da hatta benim şu an baktığım yerden deniz gözüküyor. Dediğim gibi ufak tefek dokunuşlarla evimiz gerçekten çok güzel olur. Seramikleri değiştirebilirsiniz. Normalde de kullanabilir veyahut da laminat da yapabilirsiniz. Ama kullanışlı diyelim. Evin içerisini tekrar tanıttık. Gördüğünüz gibi gayet kullanışlı bir ev. Dışarı çıkalım. Burada da L şeklinde dönen uzunlamasına bir balkon alanımız mevcut. Gene iki taraftan da salondan balkon alanımıza çıkan sürgülü camlarımız mevcut. Hepsinde sinekliklerimiz takılı. Penlerimiz de burada PVC ile yapılmış. Buranın orta kısmı ve üst kısmının sıvası komple yeni yapıldı. Çatısı yeni aktarıldı. Hatta terası da yeni yapıldı diyelim. Merkezi bir konumdayız. Önümüze bir şey gelmeyecek. Sitemizin burada yeşil alan terki. Sol kısımda işte müştemilat alanımız mevcut. Oraya belki ileride işte bir inşaat yapabilir ama gene bizim manzaramızı kesecek bir engel teşkil etmiyor. Aradan kısmi bir manzaramız var ama asıl manzara terastan burada. Gerçekten terastan mükemmel bir manzaraya sahip olacaksınız. Akbük'te merkezde olup da deniz gören ev bulmak gerçekten zor. Site zaten butik bir site. İki tane bloktan oluşuyor burada. Her katımızda 8 tane daire var. Toplamda 16 tane daire var. Aidatlarımızda 650 bin lira, 650 TL Türk lirası <laughs> pardon bine kaçtı. Bu alanda tanıdıktan sonra yavaş yavaş üst kısma çıkalım. Yani gördüğünüz gibi vestiyer alanımız var, buzdolabımız var, bütün beyaz eşyalar kalıyor. Yani ev hani kelepir diyoruz ya, gerçekten kelepir fiyatta. Çünkü hem bu fiyata hem dubleks hem deniz manzaralı hem merkezde hem eşyalı. Yani bulmamız gerçekten çok zor. Alan sahibine inşallah hayırlı uğurlu olsun. Yukarı doğru çıkıyoruz. Duvarlar falan burada yeni boyandı. Merdiven biraz S şeklinde ama öyle çok dik değil. Ki zaten binamız da iki katlı. Yani 13 basamaktan sonra hemen evimize giriş yapıyoruz. Yani saydınız mı diyeceksiniz. Gerçekten saydık. Bu kısma çıktığımız zaman da iki tane burada odamız mevcut. Genel banyo tuvalet alanımız varsa istersen buraya da göster. Geniş bir duş alanımız var. Termosifonumuz takılı. Çamaşır makinemiz burada. Evde gördüğünüz dediğimiz gibi bütün eşyalar kalıyor. Shilton banyo tuvaleti de lavaboları da yeni taktılar. Bu odamıza geçelim. Burada geniş bir odamız var. Bir tane klimamız burada. Hatta biz açtık biraz sıcak Akbük. Tavan yüksekliğini gerçekten görüyorsunuz. Çok geniş bir tavan yüksekliğimiz var. Dubleks olmasından kaynaklı işte çatı katındayız. Çatımız böyle üçgen şeklinde geliyor. Yani bu kısım da gerçekten büyük bir oda. Yani buraya bir tane kanepe bırakmışlar. Burada bir camımız var. İki tane ikili yatak odamız burada. Bir komodin burada. Burada da iki tane dolap koymuşlar. Hani bunlar şu an kullanılabilir durumda. Ama tabii ben beğenmiyorum derseniz bunlar da değişebilir ama dediğimiz gibi kullanılabilir. Çünkü mal sahibi seneden seneye geliyor buraya. Eşyaları da pek fazla kullanmamış. İlk aldığı halde iskanda herhangi bir sıkıntısı yok. Buranın evrak eksiğinde hiçbir problem yok. Hali hazırda satışa sunulmuştur. Bu odayı da tanıttıktan sonra öteki odamıza geçelim. Oradan da teras alanında videomuzu sonlandıralım. Burada da iki tane tek kişilik yatak bırakılmış. Bir tane burada komodinimiz var. Bir de burada şifonyerimiz var. Hani gördüğünüz üzere ütüsü, Pervanesi her şey kalıyor. Ferah bir ev, güzel bir ev. Merkezi konumda tam aranılan bir ev yani, öyle izah edeyim size. Teras alanına çıkalım. İşte asıl olay burada. Teras alanı. Geniş bir teras alanı var. Duvarlarımız gördüğünüz gibi aşağıda da bahsettiğim gibi mineral sıvayla yapılmış. Çatısı komple yeni aktarılmış. Sen istersen manzarayı göster. Yani burada drone'a bile gerek yok. Yani durduğumuz yerden kapanmaz mükemmel bir deniz manzarasına hakim olacaksınız ki bir de tam merkezdeyiz. Çarşı pazara yakın bir konumdayız. Her yere yürüme mesafesindeyiz. Denize de takribi burada 1,5 kilometre mesafedeyiz. Sakin bir site, yani gürültüsü patırtısı olmayan bir site. Çok rahat ve huzurla tatil yapabileceğiniz, kafa dinleyebileceğiniz bir alandayız. Şöyle arka alanda size gösterelim. Arka tarafta da işte Yeni Çınar sitesi mevcut. Orada daha önce villalar sattık. Eski tip evler bunlar. Oturmuş bir site burası da. Yaz kış kalan nüfus da var. Bu binalarımızda tabii yaz kış kalan nüfusumuz da var. Orada Akbük'ümüzde esnafı kalıyor işte. Bizler gibi eskiden işte biz yazlıkçıydık, şimdi yerleştik. Bizim gibi insanlar da burada kalıyor. Sitede insanlar gerçekten burada kaliteli. Komşuluk ilişkileri çok önemli. Çok yardımsever bir site. Geldiğiniz zaman zaten evi de gördüğünüz zaman hemen tanışacaksınız şayet siz de ki ne kadar misafirperver olduklarını göreceksiniz. Bunlar önemli ayrıntılar, önemli şeyler. Dediğimiz gibi merkezdeyiz. Evimiz 2+1 dubleks. Full eşyalı. Fiyatımız 3 milyon 350 bin Türk lirasından pazarlıklı diyelim. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Beni dinleyip vakit ayırdığınız size çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Her bütçeye uygun size ev sunmaya, arsa sunmaya, villa sunmaya gayret gösteriyoruz. Hoşça kalın, esenlikle kalın.